Merhaba sevgili teraziler. Maddi konularla ilgili yüksek beklentileriniz olabilir. Bunların gerçekçi olduğundan emin olmalısınız. Eğer spekülasyon planlarınız kapsamındaysa bunu daha olumlu bir girişimle değiştirmeniz yararlı olacaktır. Bugün 19 Mart 2016 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, enerji ve motivasyonumuzu arttırabilir. Kendimizi dış dünyada ifade edebileceğimiz, yeteneklerimizi gösterebileceğimiz alanlara ilgi duyabiliriz. Sanatsal çalışmalar yapabilir, hobilerimize zaman ayırabiliriz. Öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Motive olduğumuz konularda sağlam temeller oluşturabilir, somut sonuçlar alabiliriz. Aile büyükleri ve otorite pozisyonlarından destek almamız da mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. Sürpriz teklifler alabilir, rutin davranışlarının dışına çıkabiliriz. Üzerinde çalıştığımız projelerde ilginç fikirlerle de karşılaşabiliriz. Sosyal ilişkiler, eğlenceli organizasyonlar için uygun bir akşamda olacağız. Ay 22.44'te boşluğa girecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.